konuşun. Hangi bölgede olursanız olun, hangi coğrafyada olursanız olun, hangi ırktan olursanız olun, Arap olun, Kürt olun, Türk olun, ne olursanız olun konuşun. Derdinizi anlatın. Kadın tutturmuşlar kadın. Kadın dünyaya esir olmak için, susmak için mi gelmiş? Ben susmayacağım arkadaşım. Ben susmayacağım. Kim ne derse desin ben susmayacağım. Kaç video çektik ya seninle burada. Buranın kadınları konuşamazmış. Video çekemezmiş. Buranın kadınları ekmek aç, yemek yap. Elinle otur, çamaşır yıka, erkeğe hizmet et. Hiçbir şey yapma, konuşma. Sesini duyurma, derdini anlatma. varlığını yoklukunu kimseye söyleme. E o zaman kadın oluruz. O zaman biz kocalarımıza karşı çok saygılı, çok efendi, böyle itakatar, ite, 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 ite katar, ne, ne dediler ona? Ite, ite ha Öyle olurmuşuz. E ben öyle olmam. Ben konuşurum, yani en azından burada bu bu zincirini birinin kırması lazım, birinin kırması lazım gerçekten, eğer o olabilirsem ne mutlu bana, kadınların buradaki bu coğrafyada yaşayan bütün kadınların sesi olursam ne mutlu bana, o zaman ben ölsem de gözüm açık gitmesin, konuşurum ben, kim ne derse desin, umurumda bile değil. ben kadınım, ben anayım, ben yokluk çeken bir insanım ama konuşurum, ekmekimi de açarım. Çamaşırlarımı da yıkarım, kocamın hizmetini de yaparım ama konuşurum. Biz kadınlar var olduğumuz müddetçe dünya da güzel olacak. Her şey güzel olacak.